Merhaba arkadaşlar, Osman Tarz kanalına hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün sizlerle birlikte Agar.io oynayacağız. Bakalım ne kadar büyüyeceğiz, ne kadar ilerleyeceğiz çok merak ediyorum. İsterseniz başlayalım. Bakalım. Bu oyunu ben gerçekten çok severim. Bu oyundaki rekorum ise 4. olmak. İsterseniz buradan sıralamayı da açayım da siz de görürsünüz. Ne olduğunu, ne bittiğini falan. Oyunda ses olmaması çok sıkıcı. Ama ben belki müzik falan koyarım size. Eğlenceli olması açısından. Kaçalım şimdi şuradan. Oha. Adam ne yapmış? Çüş. Yani benim rekorum dördüncülük. Siz de isterseniz yaptığınız rekorunuzu yazabilirsiniz. Adam boşuna pro yazmamış. Yok, istemiyoruz. Tamam, başla. Sıralamayı açalım, başlayalım yine. Bakalım inşallah bir 10'unculuğa 20. 20 de olsak iyi yani. En azından bir şeyler yapmış oluruz yani. Hep 80'lerde 70'lerde gezmeyelim de. Sınavlarda 80 alsak iyiydi ama şimdi iyi değil yani. Düşmemiz lazım. Çok da kasma var oyunda. Oyun işte bu sıkıcı. İnternetiniz iyi olmayınca çok kasmalar oluyor. O yüzden internetiniz iyi olursa daha güzel olur. Daha eğlenceli olur. Şu yeşili yeriz belki, gidelim. Bakalım. Küçüldü çünkü. Dedik de parçasını yedirtti mi ne yaptı Allah kaç. Anlamadım yani. Bakalım. 68, 69. Bir tane yesem çok güzel olur. Birini yesem yani. Bir kişi yemem lazım. Gel lan. Gel, hayır lan. Hayır, kaç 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 kaç. O yemez biz aslında. Ah ya. Bu kadar da olmaz. Bana yedirtmiyorlar kendilerini. Başkalarına yedirtiyorlar. Yani ben yesem size ne olur? Yiyemezsin beni, çek. Ben de seni yiyemem. İnternetimiz biraz zayıf. İnternet sıkıntısı var. O yüzden fazla uzatmam belki videoyu. Tamam, şuradan gel. Oha lan. Diyor ya. Bu kadar da olmaz ya. Dur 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 dur. Hızlı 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 çıkar şunu, tamam. Hadi abicim. Oha. Geri gel geri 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 geri. Kaç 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 kaç. Oha. Oha. Çüş. Hepsi bölündü. O ona geldi. Bu buna geldi. Herkes birbirine girdi. Oo. 17'den de başlıyormuş skorumuz yani. Benim skorum 1000'di. 1100 galiba falan topladım. 10. oldum. O zaman iyiydi yani. 10. olmak çok iyi ya. Büyüyorsun falan. Sonra <laughs> birinci mi ikinci mi yedi beni. Gittim. Kaybettim. Yazık oldu. Oyunda yenilince çok kızıyorsunuz ama başkalarının yediğiniz zaman seviniyorsunuz. Ama demiyorsunuz, o yediğimde kızıyor şimdi. Üzülüyor falan. Yok.
Sadece kendi işine geleni yapıyorsun. O anlamda sıkıcı. Senin için iyi. Yiyilen için sıkıcı yani. Şimdi ben bunu yiyemem. Kaçayım daha iyi yani. Aa dur. Gel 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 gel. Gel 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 bey gel. Ya abicim ya. Bakalım birini yersek iyi olur aslında. Çünkü büyümem lazım. Hayır. Heh, yiyemiyorsa iyiydi. O küçüğü son dakikada yedim, kurtuldum ha. Yoksa yerdi beni. Kaçalım bakalım. Birini daha yesek iyi olur. 100 az küçüğüz. Sıralamayı açalım. 45. yüz. Bayağı iyi düştük. Aha bunu yesem iyi. Hayır lan hayır. Duraydın ne olurdu yani. Yerdik seni güzel güzel. Büyürdük falan. Güzel olurdu yani. Oo işte şimdi. 33. Güzel güzel güzel. Bir kişiyi daha yedik mi tamamdır. Bunu yesem süper olur. Bunun ikisini de. Oha oha oha. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Tamam tamam güzel kaçtık. Tamam tamam iş kurtuldu. 28. olduk. Tamam güzel gidiyoruz. Tamam. Küçüğü yedik. 29. 28. Güzel gidiyoruz. Ama etrafımı büyükler sardı. Bu büyüklerden kaçmam lazım. Çünkü bu büyükler beni bulursa bölünüp de yer, her şekilde yer. Aha. Ya. Lanet olsun ya. Ha 5. seviyeye girdik. Güzel. Para da geldi. Tamam. 300 para oldu. Profilimize bakmayacaktım ya. Shop'a gireyim. Şey alacağım. Skin. Hangisini alsam? Biriktirip bu maviyi almak istiyorum aslında. Bu mavi 990 mavi. Çok güzel o. Onu alırım yani. Mobilleri fazla hoşuma gitmedi. Hoşuma gitse nedir? O kadar çok ki. Gittikçe de pahalı oluyorlar. O yüzden 1900 para biriktirip alsa iyiydi. Of. Oha çok, çok var lan. Sonuncu yok. 9999 para. Kalabilir şimdi. Bu ne? Artı. Ha kullanabiliyorum. Ha bunlar bedava. Seviyeyle geliyor. Sinek. Ya lan koymayacağım bunu bir daha. Çok çirkin bir şey ya. Haşerat falan. Sinekten de nefret ederim zaten. En nefret ettiğim şeylerden biri sinek. Sadece sinek yüzü. Ya. Yani. Bu kadar. Bismillah daha. İstemiyorum. Pis sinek. Bu ne? Yeni şeyler geldi. Ha. Tamam. Kalsın. Belki kendi skinimizi yapabiliriz falan. Yaparım sonra. Ya bu ne ya? Daha başlıyorum başlamıyorum yiyorlar beni ya. Tamam hadi. Bu sefer iyi gidelim. Sıralamayı da açacağım şimdi. Açayım. 77. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz bu sefer. Sinekler çok çirkin ya. Sinek koymuşlar. Bedava da veriyor şerefsiz adam. Bari güzel resimler vereydin bedava yani. Bu kadar da olmaz yani.
Bakalım nelerle karşılaşacağız bu sefer. Bakalım bakalım, yukarı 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 yukarı. Aman bunu yesek iyi, bunu yesek iyi. Onu yemem. O da beni yiyemez ama küçüğü yerim. Küçük küçük. Oha, adam dördümüzü birden yedi. Dört mü üç mü? Üçümüzü birden yedi yani. Bu kadar da olmaz ya. Bu eskiden mobilde oynadığınız zaman hiçbir şey yoktu. Şimdi server da kurabiliyorsunuz. Eğer beğenirseniz ve belli bir aboneye ulaşırsam şey yapacağım. Server kurup sizlerle oynayabilirim. Onun da şeyini söyleyeyim size. Facebook sayfamızdan da şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Takip değil de aslında arkadaşlık yollayabilirsiniz bana. YouTube sayfama girip orada linki var. Oradan gidebilirsiniz şeyimi. İsterseniz açıklamaya link koyayım size, daha iyi olur. Facebook linkimi koyarım. Oradan arkadaşlık isterseniz yollayabilirsiniz bana. Oradan konuşabiliriz falan. Mesajlaşırız. Her neyse işte. Anladınız siz. Oh, onu da yerim. Yarasın. Gel. Gel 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 gel. Oha. Aha, bu yemez ki. Ben belki onun küçüğünü yerim. Küçüğünü yerim. Küçük. Of, yemiyor. Oha lan, bu şimdi bölünür. 3 kişiyiz falan. Tamam, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, tamam. 48. olduk. 49. 48. 48 iyi ha. 49. Biraz daha büyümem lazım. Arkadan gelen beni yer, bu da yer. Kaç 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 kaç. Oha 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 oha. Oha oha. Adam gittikçe büyüyor ya. Ah, 42 oldum. Tamam, güzel gidiyorum. O birinci olan herkes yedi ya. Yavaş yavaş büyükler elendi. Oha. Oo. Güzel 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 güzel. Bundan iyi ekmek, iyi para kazanırdım diyecektim lan. Oha gitti. Oha. Çüş. Oha çüş. Oha oha. Bu kadar da olmaz abicim ya. Hadi son bir kez daha oynayalım. Hemen öleceksem oynamayayım ama. Biraz ilerleyeceksem oynayayım. Ölürsem baştan açarım aslında. Yine tıkandı oyun. Tamam, başladı. Güzel gidiyoruz. Tamam tamam tamam. Tamam. Bundan sonra daha kısa videolar indirmeye dikkat edeceğim. Çünkü uzun indirince sıkılıyorsunuz. Ve bu oyunu Google Play'den indirebilirsiniz bedava olarak. Ücretli bir oyun değil yani. Sevilen de bir oyun. Yani herhalde oynamışsınızdır. O yüzden söylememe gerek yok. Ama oynamayanlar, oynamamışlar için söyleyeyim, Google Play'de var. Bedava hem de indirebilirsiniz. Ya bir de paralı olsun diye diyenleriniz de var olabilir. Duyabiliyorum yani. Duyabilir gibiyim.
Yani sanki duyuyorum. Biri böyle diyor, evet evet. Biri böyle dedi. Evet tamam. Her neyse. İndirebilip oynayabilirsiniz. Server oha kurup birlikte de oynayabiliriz. Bakalım. Sıralamaya açalım, kaçıncıyız? 35. Yürü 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 yürü, kaç kaç kaç. Ya. Lütfen takım alalım diyor. Geliyor beni yiyor. Geri zekalı. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bir sorunuz da varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.